Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Güzel. Bu sefer birlikte arkadaşlar Sunday Night modunu oynayacağız gençler. Yani Mickey Mouse.avi gibi bir şey bu. Arkadaşlar bu mod siyah beyaz modu, bayağı garip bir mod. Bu arada baştan uyarımı yapayım. Epilepsiniz varsa bu videoyu izlemeyin. Böyle korku modu, gerilim modu bu. Böyle değişik seslerden rahatsız, yani korku seslerden rahatsız oluyorsanız yine bu videoyu izlemeyin. Garip bir mod bu yani. İki şarkısı var, siyah beyaz. Yani modu cutscene'leri de bayağı rahatsız edici. Ama onun dışında hiçbir sorun yok bence. <laughs> Hemen şimdi geçelim isterseniz. Arka planda değişik korkunç bir müziği var ama açmayacağım şimdi. Evet. Ama ben bunu önceden çektiğimde kayıt bozulmuştu. İnşallah şimdi tekrar bozulmaz. Evet, şimdi Options'a bakacağız abi, bir dakika. Böyle garip bir anlam yani Physics Engine diye bir şey. Awards ne? Beat Week 1 mi? Week 2 mi? Complete a song with rating. Oh, Physics Engine KD Engine'den biraz daha mı iyi ya? Credits var. Sene Developer falan. Yani arkadaşlar galiba VS Selever de Physics Engine'dı. Galiba ama hatırlamıyorum. Aa, bayağı iyi gözüküyor. Awards falan var. Neyse bir Options'a bakalım. Hemen geçen. Neyse. Evet. Hemen başlayalım abi şimdi. Awards'ta ne oluyor oğlum? Evet, gördüğünüz gibi gençler week bu. Ne? Don't click on this week or any of the weeks below. I know. Bir şey olmuş gençler. The size of hell. Cehennemin köşeleri mi ne diyor oğlum? Şarkıları unhappy ve happy. Evet, şimdi hemen başlayalım abi. Ne oluyor? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Evet, dediğim şey buydu. Evet. Sesler bayağı rahatsız edici. Boyfriend'i görüyor. Bad. Me. Hey.
Evet. Arkadaşlar ben başını ezberledim. Rakam düve davega vega. Evet. Ay animasyonları böyle aşırı hızlı oluyor. Lan orada lan oyun drop yiyor. Tamam orada drop yediği için bir mi sattık ama boş ver. Ya animasyonu anladınız abi, böyle aşırı şey. Fışt fışt, direkt anında kafasını sağ yapıyor böyle garip. Bu şarkının adı Unhappy ama bayağı happy şu anda. Ve siyah beyaz çok garip geliyor lan bana. Abi gözüm kör oldu buna. Siyah beyazla nasıl oyun oynayacağım ben? Yakan du ve da ve da du rakan du ve. Evet. 20 saat o da şeydi. Ne doğru. Başta drop yedi. Her neyse. Evet. İkinci kaski. Bismillah. Hayda. Hayda. Hayda.
3, 2, 1,
<laughs> Evet, bismillahirrahmanirrahim. 2 dakikaymış bu arada şarkı. Da da da. Lan oyun drop yedi. Abi çok pis drop yedi.
3, 2, 1,
Evet. Az önce çok pis drop yediği için tekrar başlıyoruz. Bir daha yerse bırakacağım artık. Da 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 du re da di ga da ni na ki na na ki na. Evet yine yedi, boş ver abi. Nakina nakina. Da da du re na ni ga do ki da do ki da. Ve oyun bu şarkıda drop yöneldi. Bir dakika, birazcık oyun kendine gelsin. Gelmiş.
Nasıl değil mi? Ne oluyor? Abi ne oluyor? Ne oluyor? Oyun acı. Oyun bir anda drop yedi. Ha ha mı? Oğlum o hareketler ne? Ne oluyor? Lan ekranı rahat bırak. Bir şey göremiyorum. Ekranı bırak. Ekranı bırak. Ekranı bırak. Abi hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey. Şu an abi basılı tutma değil miydi o? Mickey'nin o bu ne, bu ne, bunlar ne, bunlar ne, bunlar ne? Hayır, ay cidden sırf burası için custom loot mu? Custom loot kodlamaya mı uğraştın 2 saat? Bu arada Week 3 gelecektir bence. Yani Week 3 değil, Phase 3. Demoymuş çünkü daha mod. Evet. Bitti. Evet. Modumuz bu kadardı. Evet, modumuz bu kadar. Şimdi Awards'a bakıyoruz. Nasıl açmadık hala ya? With no misses diyor. Ya ben video dışı geçerim ki. Complete a song with a rating of 100 diyor. Ha bekle. Full seek nasıl atayım oğlum? Watch the henchman die over use time. Henchman mi? Bir notaya 20 saniye boyunca basılı tut. Oğlum hayır, bunu oyunda yapmamın imkanı yok. Ancak chart menüsünden yapabilirim. Neyin kafası bu? Her neyse arkadaşlar, bu modda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hangi modda çekmemi istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.